Merhabalar, bu videoda Klipper yazılımında eksen kalibrasyonlarını nasıl yapacağımızı göreceğiz. İyi seyirler. Videoya hemen geçeceğim fakat öncesinde küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımda sizler için faydalı içerikler paylaşıyorum. İçerikler hoşunuza gidiyorsa içerikleri beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Hızlıca videoya geçiyoruz. Klipper'da eksen adım ayarlarımızı yaparken dikkat etmemiz gereken birkaç metrik var. Önce bunları size anlatacağım ve bunları anlattıktan sonra da kendi yazıcımda eksen ayarını nasıl yaptığımı size göstereceğim. Kullandığımız yazılımlar bu ayarları farklı bir şekilde ele alabiliyor. Bunu örneklendirelim. Marlin yazılımında biz eksen ayarını yaparken adımları baz alıyorduk. Yani 1 milimetre gidebilmesi için kaç adım atması gerektiğini step motora bildiriyorduk. Bu girdiğimiz verilere göre de Marlin yazılımı bir hesaplama yapıyordu ve gitmesi gereken milimetreye göre adımı hesaplayıp buna göre step motorumuzu çalıştırıyordu. Klipper'da ise bu durum biraz farklı. Klipper Rotation Distance ismini verdiği bir yöntem kullanıyor. Yani dönüş mesafesi olarak kullanıyor bunu. Bunun hesaplamasını da nasıl yapacağız? Şimdi hızlıca Klipper dokümantasyon sayfasına geldik ve arama kısmına şurada gördüğümüz Rotation Distance'ı yazdık. Hatta bir daha yazalım. Bakın sadece rotation yazdığımda bile geldi. Tıkladığımda bu sayfa gelecek. Türkçe'ye çevrilmiş hali birazcık kötü. O yüzden şöyle İngilizce olarak devam edelim. İki şekilde bu dönüş mesafesini ayarlayabiliyoruz. Birinci senaryomuzda eğer yazıcımız Marlin yazılımından Klipper'a geçtiyse burada zaten Marlin'de ben eksen kalibrasyonlarımı da yaptıysam adım sayısını biliyor olmam lazım. Bu adım sayısı genel olarak X ve Y eksenlerinde kullandığımız kayış, kasnak ve step motor türüne göre değişmekle beraber standart olarak kullanılan işte kasnaklar 20 diş, kayışlar GT2 kayış, step motorlarda NEMA 17. Bu motorların dönüş açıları belli. O yüzden adım sayımız da standart bir hal alıyor. Tabi yazıcıya göre bunu ince bir şekilde hesaplayıp adım değerimizi giriyorduk. Peki burada girdiğimiz adım değeri neydi? Hatırlayanlar varsa X ve Y ekseni için, yani kayış tahrikli eksenler için 80 adım değerini giriyorduk biz. Hesap makinemi bir açacağım. Şuradaki formülü inceleyeceğim. Eğer Marlin'den geliyorsak biz bunu kullanacağız. Kullandığımız step motorun bir tam turunda attığı adım sayısını istiyor bizden. Yani şurada kullandığımız step motorun bir tam tur için attığı adım sayısı. Kullandığımız sürücünün micro step ayarı ve Marlin'deki kullandığımız 1 milimetre için adım sayısı. Şimdi bu verileri nereden bulacağız? Ya da kendi yazıcınızda bu değerler nelerdir? Bunlardan bahsedelim. Şimdi genelde yazıcılarda NEMA 17 step motorlar kullanılıyor. NEMA 17 step motorlarda da datasheet'ini incelediğimiz zaman bakın adım açısı, yani bir adım attığında kaç derece açı yapıyor, bunu veriyor bize. Şimdi ufak bir matematiksel hesaplama yapalım. Bir tam tur 360 derece. Haliyle burada bir adımda 1.8 derecelik bir açı yapıyorsa bizim step motorumuz 360 bölü 1.8 dediğimde bizim step motorumuz bir tam tur atabilmesi için 200 adım atması gerekiyormuş. Bu veriyi bulduk. Genelde %99 ihtimalle kullanılan step motorlar 1.8 derecelik açıyla hareket ederler. Yani bir adımı 1.8 dereceye denk gelir. Evet, bir tam tur için gereken adım sayısını bulduk. İkincisi micro steps. Eğer biz yazıcımızı kendimiz topladıysak elbette bu micro steps'i kendimiz ayarlayabiliyoruz. Bu değeri ayarlarken step motor sürücümüzün bir adımını kaça böleceğimiz çözünürlüğünü ayarlıyoruz aslında. Genelde burası da 16 micro step olarak kullanılır. Yani bunu A4988 sürücülerden tutun da TMC serisi sürücülere kadar hepsinde kullanabiliyoruz bu çözünürlüğü. Genelde de 16 micro steps kullanıyoruz. Buraya da yüksek ihtimal siz kendi elinizdeki olan bir yazıcıda bu adım ayarlamasını yapacaksınız. O yüzden buraya 16 değerini girebilirsiniz. Evet, şu değeri zaten biliyorduk. Hemen hesap makinemi açtım. Ne yapacağız? Adım sayımız 200'dü çarpı mikro adımımız 16 bölü 80 Marlin'den gelen adım sayımız 80'di. Eşittir dedim. Bakın 40 değerini buldum. Hemen Klipper yazılımıma geçiyorum. Makine diyorum. Printer CFG. X ekseni için rotation distance değerimi bakın 40 girmişim ben. Şimdi bu değeri daha hassas bir şekilde ayarlayacağız. Bu değeri ayarlarken küsuratları nasıl yazacağız bunu göstereyim. Şimdi burada kesinlikle virgül kullanmıyoruz. Nokta 000. 3 haneye kadar buraya veri girebiliriz. Hesapladıktan sonra ondalık olarak 2 hane girebilir miyim? Evet, girebilirim ama daha hassas bir çözünürlük istiyorsam ben burayı 3 haneye kadar girmem daha efektif, daha güzel bir sonuç verecektir bize. Tamam mı? Dikkat etmemiz gereken nokta burada rotation distance değerini girerken virgül yerine nokta kullanacağız. Noktadan sonra da 3 hane daha girebiliriz. Aşağı tarafa indiğimiz zaman da bakın açıklamaları yazıyor burada. Şöyle Türkçe'ye çevirelim. Extruder'i nasıl kalibre edeceğimiz kısmı da var. Bundan bir sonraki videoda extruder'in kalibrasyonunu yapacağız. Geldik. Burada kayışa göre hesaplama kısmımız var. Mesela şu formüle göre de bir hesaplama yapalım. Benim yazıcımda kullandığım kayışlar genelde sizinkilerde de bu böyle. Bir diş arası, yani bir dişin diğer dişiyle merkezinin arası 2 mm. 2 çarpı kullandığımız kasnağın diş adedini yazacağız. Genelde 20 diş kasnaklar kullanılır ama ilk yazıcılar çıkmaya başladığında 16 diş kasnaklarda kullanılıyordu. Evet, 2'yi 20 ile çarptığım zaman yine 40 değerini bulacağım. Bu videoda X ve Y ekseninin kalibrasyonunu yapacağız. Daha doğrusu sadece X ekseninin kalibrasyonunu yapacağım. Y ekseni de aynı mantıkta ilerlediği için onu da size bırakacağım. Şimdi yazıcımızın başına geçelim. Girmiş olduğumuz bu 40 değeriyle gerçekten bizim yazıcımızın X ekseni tam istediğimiz milimetre kadar gidip geliyor mu? Bunun kontrolünü yapalım ve formüllerle hesaplayıp yeni değerimizi kaydedelim.
Evet, artık makinemizin X ekseni için adım ayarlamasını yapacağız. Aslında önceki videolarıma bakarsanız orada da Marlin için bu adım ayarını nasıl yaptığımızı çekmiştim. Şimdi de yine aynı metodu kullanarak bir ölçümleme yapacağız. Bakın burada bir tane toplu iğnemiz var. Bu toplu iğnenin ucunu şu an burada bulunan cetvelde herhangi bir yere getireceğim ve belli bir uzaklığa göndereceğim ekseni. Şimdi ayarlamalarımı yapayım. Daha sonrasında anlatmaya devam edelim. Evet, bakın iğneyi tam 2 santim üzerine getirdim. Şimdi yazıcımı önce göreceli konuma alacağım ki ben 50 milim git dediğim zaman 50 milimetre gitsin. Daha sonrasında mutlak konuma geçiririz. Kanalımda 3 boyutlu yazıcıları göreceli ya da mutlak konuma nasıl geçirdiğimizi öğrenmek istiyorsanız yine bununla ilgili bir videom daha var. Bu videodan sonra o videoyu izleyebilirsiniz. Her neyse, hemen mevzuya dönüyoruz. Şimdi 2 santimetrenin üzerinde bakın iğne tam 2 santimi gösterecek şekilde duruyor. Ben yazıcıma 12 santim ya da 14 santim gidebileceği kadar bir uzaklığa gitmesini söyleyeceğim. Bunun için de G1 X120 F3000 komutunu kullanacağım. Bu komutların zaten ne işe yaradığını kanalımı takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Hemen bu komutu verip sonuca bakalım. Evet, X eksenini 120 mm uzağa gönderdiğimde 2 santimdeydi. Burayı 0 olarak kabul etmiştik. 120 mm sonrası 14 santime denk geliyor. Bakın gördüğünüz gibi iğne tam 14 santimin üzerinde duruyor. Yani biz buraya 80 değerini bulup girmiştik. Aslında 80 değeri benim yazıcım için uygun bir değermiş. Herhangi bir şey değiştirmeyeceğim. Fakat ben 80 değerini girdim diye sizin yazıcınızda bu değer tam tutacak anlamına gelmiyor. Şimdi bunu nasıl hesaplayacağımıza bakalım. Ondan sonrasında videomuzu yavaş yavaş kapatalım. Peki burada şöyle bir senaryo oluşturmak istiyorum. Ben printer CFG dosyama 40 değerini girmiştim. Yani rotation distance değeri olarak 40 değerini girmiştim. Ve burada 40 değeriyle 120 mm git dediğim zaman 122 mm gittiğini ölçtüğümü varsayalım. O zaman burada ekranda gördüğümüz formülü kullanacağız. Hemen bu formüle değerlerimizi yerleştirip sonucunu bulalım. Ben printer CFG dosyama rotation distance değeri olarak 40 girmiştim. 40 değeri çarpı ne kadar gitmesini istemiştim? 120 mm gitmesini istemiştim. Bölü gittiği uzaklık, yani ölçtüğüm son uzaklık, bu da 122 milimetreydi. Hemen bunun hesaplamasını bir yapalım. 40 çarpı 120 bölü 122 dediğimde 39.344 değerini buluyorum. Burada videonun başında da söylediğim gibi virgül kullanmayacağız ve şuraya kadar noktayla birlikte bu değeri girdiğimiz zaman artık x ekseni kalibrasyonumuz tamamlanmış olacak. Bu değeri girdikten sonra tekrar printer CFG dosyanızı kaydedip Klipper'ı yeniden başlatıp yeniden ölçümlemenizi yapabilirsiniz. Y ekseni için de durum aynı. Z ekseni için de bu şekilde ayarlıyoruz. Evet, videonun başlarında da bahsettiğim gibi bir sonraki videoda Extruder'in rotation distance değerini nasıl yapacağımızı göreceğiz. Bu videoyu da yavaş yavaş kapatalım. Kanalımda sizler için faydalı içerikler paylaşıyorum. İçerikler hoşunuza gidiyorsa içerikleri beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin.
Destekleriniz benim için gerçekten önemli. Aynı zamanda kanalımın süper teşekkür ve katıl butonları aktif durumdadır. Maddi olarak desteklemek isteyenler beni buradan da destekleyebilirler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek esen kalın.